Merhaba arkadaşlar, Sahipsizler dizisinin yeni bölümünü heyecanla bekleyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Geçen bölümde kardeşler sonunda yakalandı ve Yavuz maalesef onlara ulaştı. Cemo köşeye sıkışmıştı ama bu kez imdadına yetişen kişi Yusuf olacak. Yusuf, Cemo'nun hayatını kurtaracak. Bu arada Azize ve Faruk artık tam bir uyum içinde. Faruk, Azize'ye zarar vermek isteyenlerin karşısına dimdik çıkacak. Yani kardeşlere zarar vermek isteyenler Yusuf ve Faruk'u karşılarında bulacaklar. Ve tabii ki aslan abileri Cevdet, o yeni bölüme damga vuracak. Cevdet Yavuz'un karşısına dikilecek ve öyle bir şey yapacak ki Yavuz çekinmeden duramayacak. Çünkü Aslan'ın bir sözüyle yüzlerce kişi Yavuz'a karşı harekete geçecek. Zeliha ve Yusuf ise her bölüm daha da yakınlaşacak. Cemo bu aşka karşı çıkmak istese de kendi Melis'e olan aşkı işleri kolaylaştıracak. Yakında hastane sahnelerinin de bizi beklediğini söyleyebiliriz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.